Şöyle bu arada sen bir şeyler anlat.
Arkadaşlar Aventia günlükleri arıyoruz. Neredeydi? Buralardaydı o Aventia günlükleri. Harry Potter aşkı buralar bunlarda. Şuradaydı. Bak. Harry Potter mesela. Aventia günlükleri yukarıdaydı Umut abi.
Evet, evet.
Ha şurada.
iki, üç.
İki, üçü mü alacaksın? Bende vardı üçü bence.
Evet. Ama neyse. Şimdi ellerimizi alacağım alacağım.
Alacağım mı üçü?
Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar bugün videomuz bitti.
Kitapları göstereyim tek tek.
Bu önce senin.
Bunlar benim kitaplarım. Sen tut ben göstereyim. Arkadaşlar bir tanesi bu.
Tamam.
İkisi şu arkadaşlar.
Gerçi sırf gıcıklama aldın değil mi?
Evet. Üçüncüsü bu. Ben bunu alacaktım.
Ya sakın onları benim yanımda okuma çünkü ben kendim alıp koleksiyonumu eklemek istiyorum. Onları burada zamanı gelince.
Ha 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 yapacağım bu işi. İntikamı o kadar yürüttün. Arkadaşlar bir tanesi bu. Bir tanesi bu bende vardı. Bir tanesi de şu. İnatla yanında okuyacağım bunların hepsini. <laughs>
Neyse durdur videoyu. Bağla bunu mesela.
Ortaya basıyoruz değil mi? Ben sen dur.
Evet, Harry Potter serisini.
Dur dur sen.